Dipnot T V'de Dünya Mobil Kongresi'ni yerinde Barcelona'da takip ediyoruz ve bu senenin e, en çok konuşulan olaylarından bir tanesi de Sony'nin çıkardığı kulak içi kulaklıklar oldu. Biliyorsunuz Apple'ın böyle bir kulaklık üzerine çalıştığına dair çok dedikodular vardı ama Sony e, Dünya Mobil Kongresi'nde bunu ilk duyuran, ilk gösteren markalardan bir tanesi oldu ve açıkçası bu kulaklık çok fazla heyecan yarattı. E, çünkü e, kendi başına bir ürün gibi sunuluyor. Bunu Sony bir telefonun yanında da başka bir cihazın yanında bir ürün olarak vermiyor. Başlı başına yeni bir ürün olarak konumlandırılıyor. Dolayısıyla artık akıllı kulaklıklar kategorisinin de ilk üyelerinden bir tanesini görmeye başladığımız anlamına geliyor. Kulaklık aslında çok pratik çalışıyor. Şarj ediyorsunuz, şarjla çalışıyor ve bir şarjla bir tam gün kullanabildiğinizi iddia ediyor Sony. Kulaklığı kulak içine yerleştirdikten sonra e, telefonunuzla etkileşim haline, e, etkileşime geçerek e, kulaklık mesajlarınızı okuyor. Kulaklığa komut verebiliyorsunuz. Mesela hava bugün kaç derece gibi sorular sorabiliyorsunuz. Ya da size bir mesaj geldiğinde kulaklık bu mesajı sizin için okuyor ve ardından e, yanıtla diyerek, reply diyerek kulaklığın bu mesajı yanıtlamasını e, sağlayabiliyorsunuz ve e, söyleyeceğiniz mesajı kulaklığa dikte edebiliyorsunuz. E, bu açıdan yine e, burada fuarda en çok ilgi gören ürünlerden bir tanesi.